Evet, yine buraya geldik. Şimdi bugün video çekerken kullandığım ekipmanları, nasıl video çektiğimi, nasıl montajladığımı ve nasıl thumbnail yaptığımı falan her şeyi sırasıyla göstereceğim. İlk önce konuyla başlıyoruz. Ben kafamdan düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Sonra da çat diye fikir geliyor zaten. Aslında o kadar kolay gelmiyor. Bazı fikirler yani çok da beğenmiyorum.
İçime sinmiyor.
Ve içeriğe göre de bazı şeyler not alıyorum. Mesela listeli videolarda falan sıra sırayı yazıyorum. Nasıl Nasıl da unuttuk sizi serisini de öyle yapmıştım. Ve ikinci olarak video çekeceğim alanı hazırlıyorum. Mesela ben buradaki yastığı, yorganı kaldırdım. Pencereyi de kapattım çünkü pencere kadraja giriyor böyle. Ve bu izleyicinin sinirini bozar diye düşündüm. Benim de sinirimi bozuyor yani. O yüzden kaldırdım pencereyi. Sonrasında da videoyu çekiyorum. Videoda tepkilerimi gösteriyorum. Öyle hızlı hızlı anlaşılmayacak veya kısık seslerle konuşmuyorum. Ve bir de duygusuz konuşmuyorum. Mesela böyle. Ee, şey böyle böyle. Evet. Şimdi videoyu çekerken de kullandığım ekipmanlar var. Onu daha önce anlatacaktım. Şimdi videoyu telefon kamerasıyla çekiyorum. Yani bu kadar kötü görüntü de o yüzden. Ve bildirim mi geldi az önce? Neyse. Videoyu çekerken kullandığım bir mikrofon var. Şöyle. Ve bir de ışık olarak da odanın ışığını kullanıyorum. Kamerayı sabitlemek içinse sandalyenin üzerine birkaç tane ayakkabı kutusu koyuyorum. Sonra da Legolardan yaptığım bir aparatı koyuyorum. Ona da telefonu koyuyorum. Sonrasında da videoyu çekiyorum falan. Telefondakileri bilgisayara aktarıyorum. Ve Vegas Pro on altı kullanarak montaj yapıyorum. Yalnız Vegas, Vegas Pro biraz zordur. Size şey önerebilirim. Camtasia sekiz, dokuz falan. Başka edit programları da var. Movie Maker'ı pek önermem. Çünkü Movie Maker o kadar sınırlı ki. Şey, bir şey anlatacaktım ama unuttum ya. Düşün, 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 düşün. Ne anlatacaktım ben? Evet evet anladım. Hatırladım hatırladım. Bu videonun sesi biraz kısık çıkıyor. O yüzden montajda bir de sesi yükseltiyorum. Daha iyi duyabilmeniz için. Sesi ortalardayken duyabilmeniz için. Ve şimdi de render var. Ben bin seksen p altmış F P S'te render alıyorum. Sonra render için biraz bekliyorum. Benim bilgisayarım biraz iyi olduğu için render biraz kısa sürüyor. Yani o kadar kısa sürmüyor ama Yine iki saat üç saat sürmüyor render. Render bittikten sonra da thumbnail'imi hazırlıyorum. Thumbnail biraz uzun süre, thumbnail pek uzun sürmüyor. Ama Photoshop bilgim çok da iyi değil. Ama yine bir şeyler çıkartıyorum yine. En sonunda da YouTube'a yüklemek var. YouTube'a yüklüyorum, tamam mı? YouTube'a yüklenirken ayarları yapıyorum. Outro koydum falan. Outro'nun içinde videolar gözükmesi lazım. O videoları da koyuyorum ve işlem tamam. Thumbnail'i de koydum. YouTube'a yükledim. Artık herkes görebilir videomu. Evet. Bugün bunları öğrendiniz. Hadi ben kaçar. Lanet çarşaf.
My name is Dumbo.